Kıymetli hocam, 21. yüzyıldayız ve çok farklı gerek teknolojide, gerek bilimde, gerek felsefe dünyasında farklı farklı belki bugün üzerinde durulması gereken alanlar açıldı. Yani insan aynı insan fakat zaman koşulları, coğrafya koşulları ve ilimdeki, bilimdeki, teknolojideki gelişmeler ve onun yarattığı koşullar sürekli değişiyor. İster istemez insan bu koşulların da insanı oluyor. Şimdi biz dini terminolojiyi o dönemi, yani 7. bizim kendi özellikle İslam dünyası için düşündüğümüzde 7. 8. 9. yüzyılda ortaya konulan o kavramlara yüklenilen anlamlar üzerinden mi anlayacağız? Yoksa bugün 21. yüzyılın insanı olarak bu kavramlara farklı bakmamız gerektiğini düşünüyor musun?
Hayattaki en asli problemlerimizden biri toplumda din algımız ve din algımızın yol açmış olduğu sorunlar. Elbette işaret ettiğiniz gibi yani 7. yüzyılda vahyedilmiş bir din ve arkasından o din üzerinden şekillenmiş bir toplumla karşılaşıyoruz. Dil de canlı bir varlıktır. Her dilin de bir doğumu, gelişimi, büyümesi ve nihayetinde ölü dillerden bahsediyoruz.
Çok önemli bir tespit bu.
Evet. Dilin bir doğası vardır. Lafzi doğası vardır, literal doğası vardır, bir de dilin mecazi doğası vardır. Bu pencereden baktığımız zaman günümüzde insanlarımız dini nasıl algılıyorlar? Tüketecekleri bir nesne. Din tüketilen bir nesneye dönüştü toplumumuzda. Dini tükettikçe dini de tükettik. Din tüketilirken biz de kendimizi tüketiyoruz. Halbuki din üretilmesi gereken bir alan olarak karşımıza çıkıyor.
Belki de hani yeniden yeniden anlaşılması gereken, yorumlanması gereken bir alan olarak.
Tabii. Gereken. Dünyanın herkes için barışın kaynağı, huzurun kaynağı olması gerekirken bugün bakıyoruz ki her gün maalesef şiddet, cinayet, insan hakları ihlalleri, kadın cinayetleri, toplum açısından baktığımız zaman o kadar çok sorunlarımız var ki din niçin var olmalı sorusunu sorduğumuz zaman, ideal bir dinin özellikleri neler olmalı sorusunu sorduğumuz zaman, ideal bir din dili nasıl olmalı sorusunu sorduğumuz zaman günümüz problemlerine çok daha gerçekçi yaklaşabiliriz. Bugün dinin kaynağı problemine baktığımız zaman din dilini anlamadan önce kaynağı problemine bakmamız gerekir. Eğer dünyaya dini bir pencereden bakıyorsak Dinin bir tanrı tarafından insanlara gönderildiği görüşüyle karşılaşırız. Antropolojik, felsefik, sosyolojik bakışlara baktığımız zaman dinlerin aslında insanların iyiliği için bir araç olduğunu, amaç olmadığını görüp okuyabiliriz. Bugün insanımızın önünde iki büyük tehlike var. Biz tarih okurken ya bir peygamberler tarihi olarak tarihi okuyoruz ya da bir ekonomi tarihi olarak okuyoruz. Ama tarih ve dünya dinden de ekonomiden de ibaret değildir. Duygularımız var, korkularımız var, umutlarımız var. Aslında insanı tanıdıkça her şeyi çözebiliriz. İnsandadır gizemi bütün her şeyin. Bu bağlamda insan korkularını yendikçe, insan acılarını, endişelerini yendikçe bir tekamül sürecinde olduğunu görüyoruz insanın. Bu açıdan hayatta nereden durursak oradan görürüz. Elbette ki dinin bir değeri vardır ama dinin kaynağı konusunu çok iyi temellendiremezsek dinin işlevi ve fonksiyonu problemini de yeterince temellendiremeyiz.